Güzel bir gün. Tabii Ankara'da siyasi bir sorumluluk üstlendim. Partimin 100. yılında, Cumhuriyetimizin 100. yılında, 38. kurultayında divan başkanlığı yaptım. Benim için büyük bir onur. Divan başkanlığını yaptığımız bu kurultayda Sayın Özgür Özel Genel Başkanımız olarak seçildi. Başarılar diliyorum. Çok önemli bir dönemde önemli bir göreve geldi. Hep birlikte hem partimizin hem ülke demokrasimizin kazanması için büyük bir mücadele vereceğiz. Bir yandan yerel yönetime dönük seçime hazırlanacağız. Tabii yaklaşık 13 yılı aşkın süredir partimize hizmet eden değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da teşekkürlerimizi, minnetimizi iletiyoruz. Hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ama tabii bu demokraside var, partilerimizde var. Hiçbirimiz koltuklarımızın sahibi değiliz. Ama bu bir belediye başkanlığı olsun, ama bir siyasi partinin liderliği olsun. Günü geldiğinde bir seçimle değişebiliyor. Kaldı ki yani üzüntüyle karşılanacak bir durum değil. Yaptığınız işler, hizmetler çok değerli, onlar kalıyor zaten. Ama bir başkasına devretmek de güzel bir şey zamanı geldiğinde. Bu bağlamda çok kıymetli. Türkiye demokrasisi açısından da kıymetli. Çünkü bir kurultayla, bir genel kurulla belki de Türkiye'de ilk defa bir lider değişimi de yaşanıyor. Bu da özel bir durum. Tam da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan bir durum aslında. Demokrasiyi diri tutar, değişimi tetikler. Çok da saygın bir kurultay geçtiğini düşünüyorum. Ben kurultayda kurultay başkanı olduğum için demiyorum bunu ama çok az belki incitici anlar yaşandı. Onun dışında yine karşılıklı sevgi, saygı çerçevesinde bir kişi eğer hata yapmışsa da özrünü dileyerek mesaj dolu bir gündü. Bugün devam ediyor ama ben bu 100. yıldaki maratonu tabii ki ıskalayamazdım. Bu benim çok özel anlarımdan biri İstanbul'umuz adına düğün anı gibi bir şey. 100. yılda 100.
Yılın önemli bir anı İstanbul için maratonda burada olmak istedim. Sabah erkenden İstanbul'a geldim ve bu anı yaşadım. Şimdi Ankara'ya döneceğim.
Uyuyabildiniz mi?
Köprüye yok, uyuyamadım. Herhalde bir gün daha uyumayacağım ama olsun. Bazen bunu yaşıyoruz. Şu anda hiç uyumayacakmış gibi de çalışacak bir motivasyonum var, onu söyleyeyim. Ankara'ya döneceğim. Kısmet olursa Anıtkabir'i ziyaret edeceğim. Kurul üyelerimizle birlikte duamızı edeceğiz. Atamıza minnet duygularımızı ileteceğiz. Bize bıraktığı güzel miraslar için, bu güzel cennet vatan için, İstanbul'un kurtuluşunu sağladığı için, istiklal mücadelemizi kazandığı için minnet duygularımızı ileteceğiz. Ona layık olmak, milletimize, devletimize, bayrağımıza layık olmak, kamu görevi yapıyorsanız en önemli sorumluluğunuz diye düşünüyorum. Güzel bir gün, 5 Kasım, 4-5 Kasım benim için önemli tarihi anlardan birisi oldu.
Peki son olarak genel başkanla da görüşebildiniz mi gecenin sonunda ya da bugün böyle bir görüşme olacak mı? Son olarak.
Tabii ki ben kendisini dün akşam da aradım. Sonra yüz yüze sohbetimiz, minik bir değerlendirmemiz de oldu. Bugün de divan görevim bittiğinde kendisini arayacağım. Helallik isteyeceğiz tabii ki. Sonrasında elbette görüşmelerimiz devam edecek. Partimizin büyüğüdür. Başımızın tacıdır. Muhtemelen her konuda, birçok konuda deneyimlerinden başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere hepimiz faydalanacağız. Diğer genel başkanlarımızla dönem dönem buluşup konuştuğumuz gibi kendilerine sağlık diliyorum. Allah sağlığını versin, ömrü uzun olsun. İnşallah yine hep birlikte çok güzel anlarda buluşalım.
Çok.